Direkt başlayalım Doğukan Hocam, buyur.
3, 2, 1.
Inter.
Villarreal.
Inter Villarreal. Vardır ha, kesin vardır.
Tajon Buchanan. Aynen. Çok severim. Hızlı, hızlı kanat oyuncularını severiz.
Buchanan. Şu an Villarreal değil mi Buchanan?
Buchanan, Buchanan artık nasıl okunuyorsa. Şu an bildiğim kadarıyla Villarreal'de.
Onu hiç takip etmemiş.
Inter eskilerde, Villarreal güncel.
Onun bir Belçika'da çok iyi bir sezonu var.
Genk mi var?
Öyle hatırlıyorum.
Öyle bir şey. Aynen.
Evet, 1-0 oldu. Hemen ikinci roundla devam edelim.
3, 2, 1.
Benfica.
Monaco. Monaco Benfica.
Yok hayır. Ne alaka? Bernardo Silva.
Evet.
İkisi de var diye biliyorum.
Hocam çat çat atıyorsun oyunculara.
<laughs> Hocam epeydir oynamıyordum. O yüzden güzel oldu, böyle pat pat geldi aklıma.
<laughs> Takım seçimleri de çok iyi bu arada.
Aynen. Klasik başaltı takımlar.
Aynen öyle.
Biraz böyle yerele inebiliriz istersen. Ne diyorsun? Bir Süper Lig atalım mı ya da belki alt ligler bakalım.
Bilmiyorum, bakacağız artık. Olabilir, bir bakacağız artık. O zaman bunu alırsan oyunu bitiriyoruz erkenden.
Aynen. Aynen öyle.
3, 2, 1.
Milan.
Marsilya. Aubameyang.
Evet valla ben diyecektim, ağzımdan aldım.
Aubameyang'ın her yere gitmesi müthiş, müthiş bir adam yani.
Aynen öyle.
Hocam güzel oldu. Aktı.
Benim için çok güzel olmadı.
<laughs> Oyun aktı diyelim.
Ya şöyle, benim bu videodaki görevim biraz şey oldu. Sana bir takım atmak. O zaman bizleri takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.